Herkese merhabalar, hayırlı günler dilerim, sağlıklı günler dilerim. Ben bir doktorum, uzmanım. Bel fıtık, boyun fıtık, menisküs yırtığı, omuz yırtığı, çapraz bağı kopuk. Yani tanıyan beni tanıyor. Yalan konuşmayı da sevmem ama bir günü bu firmayla tanıştım. Bir seneden fazla önce. Üye oldum. Arkadaş bana o kadar bunu anlattı ki inanır mısınız ben inanmadım. Dedim ya bununla da mı uğraşacağım dedim. Benim uğraşacak zamanım yok dedim. Ve benim annem geldi. Anneme verdim. Onun da beli ağrıyor, boynu ağrıyor, dizler işte vesaire. Yaşlı bir teyze ne yapacaksın? Her yer tabii ki bayatlamış hastalıklar. Bunları bunu verdim. İnanılmaz bir sonuç aldım. Bir sene geçti ve benim annem beni arıyor, diyor ki kızım aynen şeyleri bana bul. Düşünüyorum nereden bulmuştum ben onları? Hemen arkadaşı aradım. Bayağı alışveriş yaptım. Eğer benim annem iyi oldum diye kabullenmişse çok inat bir kadındır, bunu da söyleyeyim. Gerçekten de faydalı bir ürünlerdir dedim. Aldım. Herkese de tavsiye ediyorum.